Artık eve dönmeyeceğim, o kesin. Ama işte nasıl devam edeceğim onu düşünmem lazım. Bir iş bulurum. Kalacak bir yer bulurum.
Ama bir kere buradan uzaklaşmayı unut.
Tamam, yani yine sana yakın bir yerde kalırım. Nesrin abla da kalabilirim belki birkaç gün. Kendime bir yer bulana kadar. Tabii ona da söylemem lazım, sormam lazım. Neyse işte bakacağım başımın çaresine.
Tamam, o çareyi birlikte bulacağız senin. Yani bak, biliyorum Aslı hasta ama iyileşecek, tamam mı? Yani atlatacak bunu, başka yolu yok. Yani hem o, biz, herkes hayatına devam edecek. Yani iyileşecek.
Ama gölgesi hep üzerimizde olacak. Bitmesi lazım Ali.
Hayır, bitmeyecek. Yani ne dersen de benim için asla bitmeyecek.
Ali sen orada yoktun. Yani Aslı'nın o halini görmedin. Ben yapamam, ben bunun vebalini taşıyamam Ali.
Söyleme böyle, tamam mı? Söyleme. Bak, o, tamam olmadı, yani bir süre daha bekleriz Aslı iyileşene kadar.
Ama birlikte olduğumuzu bilmesin. Kötü hissetmesin. Ayrıldık deriz, olur mu? Yani şu hassas döneminde daha da incitmeyelim onu. Şu günleri atlatana kadar.
Tamam. Tamam yani öyle yaparız. Yeter ki sen mutlu ol. Ama bak, yine de bu yüzüğü almanı istiyorum. Belki zamanı geldiğinde bir gün parmağını takarsın.
Vay be, herife bak ya. Ya arkadaşım kolay mı ya cezaevi arabasından kaçmak ha? Kim bilir neler var, kimler var arkasında bu işin.
Sonunda bulmuş işte cezasını.
Ee, su testisi su yolunda kırılır oğlum. Neyse, Aslı'dan haber var mı Ali?
Yani Nesrin abla konuşmuş. Annesiyleymiş. Yatıyor işte.
Ona da yazık ya. Yardım etmek lazım. Niye baktın? Kötü bir şey söylemedim ki. Acıyorum kıza, ne var?
Hı. Sana mı kaldı?
Ee,
Yüksek gerilim var. Normal. Sen hangi hastanede olduklarını biliyor musun anne?
e, şeyde işte ya, bu Beykoz yolunda bir tane ruh sinir hastanesi var ya orada.
Ha tamam.
Anne bunlar nereye?
Ha, e, şu çocuklu bayan var ya onu.
Ver ver ben götürürüm.
Vallahi bilmiyorum nasıl olacak. Yani ayrılık diye oynayacaksınız Aslı, öyle mi?
O toparlanana kadar böyle bir çare düşündük.
Sonra daha kötü olmasın.
İyileşince her şey farklı olur belki. Yani şimdilik başka çıkar yol göremiyorum ben.
Siz de haklısınız aslında. Birbirinizden vazgeçecek haliniz yok.
Merhaba.
Oo şampiyon, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber? Haber çok bugün.
Ya haber çok da hepsi de sıkıntılı maalesef.
Öyle.
Ne o ya? <laughs> Gizli gizli işaretleşmeler falan.
E, yok bir şey anne.
Hadi ben kaçtım, görüşürüz.
E ne geldin ne gidiyorsun şampiyon? Otur bir lokma bir şey ye bari.
Yok ya, öylesine geçerken uğradım. Hadi görüşürüz.
İyi hadi güle güle.
Şimdi de işte kalacak bir yer bulmam lazım.
Ben de kalabilirsin eğer istersen.
Aslında isterim. O da işte.
Ha, Aslı hastaneden çıkınca dip dibe ne olacak diyorsun.
O da var. Yani tamam ayrılık falan hani oynayacağız ama... Yani tam iyileşmeden sürekli benimle karşılaşırsa iyi gelir mi onu bilmiyorum.
Ama sen de yalnız kalamazsın yani, durumun malum. Gel kal, idare ederiz. Hem belki Aslı hastaneden çıkınca buraya dönmez, annesinin evine gider yani. Öyle olması gerekir tabii. Hem böylece oynamanıza da gerek kalmaz.
Tamam. Tamam sen de kalırım ama bir şartla. Evin masraflarına ortak olacağım.
Ne diyorsun Derin? Aa, aa, şaşırdın herhalde. Aa, ben seni sadece misafir olarak kabul ederim. Öyle başka türlü de olmaz. Tamam mı? <laughs> Oo.
Ben Nesin ablaya gidiyorum, orada kalacağım.
Tamam.
Emin ellerde, sen merak etme.
Yok biliyorum, sağ ol Nesin abla.
Sen ne yapacaksın?
Hiç. Maçtan önce son antrenman.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Hadi.
Güle güle.
Bugün kendini fazla yorma. Enerjini yarına sakla, tamam mı? Tempoyu düşürüyoruz. Hadi bakalım.
Hadi. Bir, bir, iki, üç, iki, bir, beş. İyi. Evet, düşük tempo. Tek. Hadi. Üç, iki, bir, beş. Güzel.
Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Ali Simit için gelmiştim.
Ee, Ali benim.
Biliyorum. Tanıyorum seni.
Ha öyle mi? Şey... Kusura bakmayın, tanıyamadım sizi.
Gülce ben. Gülce Atay.
Ben memnun oldum.
Şahin.
Sizin de isminizi çok duydum şampiyon. Babamla çalışmışsınız fi tarihinde. Aydemir Atay'ın kızıyım ben.
Ha.
Turnuva maçlarının kayıtlarını izledim senin. Birinde kaybettin ama ilkinde çok iyiydin. Çok iyi tekniğin var. Ve süper sıkı dövüşüyorsun.
Demek boksla ilgileniyorsun.
Yakın mesafeden. Menajerim ben.
Ha. Ay, güzel.
Dediğim gibi izledim seni. Çok beğendim. Ve biraz da araştırma yaptım hakkında. Daha çok yeniymişsin.
Yani... Ya aslında çok yeni sayılmam da yani gerçek boks için evet.
Menajerin de yokmuş henüz.
Yok.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle talibim. Seninle çalışmayı çok isterim.
Bizim bir menajere ihtiyacımız yok. Teşekkürler.
Yok mu? Paraya da mı ihtiyacınız yok?
Var ya da yok. O bizim sorunumuz.
Bu işi profesyonelce yapmak isteyen herkesin menajere ihtiyacı vardır.
Bir menajere ihtiyacımız yok dedim kızım. İlgilendiğiniz için teşekkürler.
Ne yani, güle güle mi?
Ali'nin çalışması lazım. Yarın maça çıkacak.
Biliyorum. Neyse. Ali, ben seni çok beğendim. Ee, izledim seni. Ve sende gelecek var. Gördüm ben. Benden kaçmaz. Eğer fikrin değişirse birlikte yürümekten feci mutlu olurum.
Başarıların devamını diliyorum. Hoşça kal.
Memnun oldum. Neden kızı öyle tersledin?
Sen niye bu kadar hevesli göründün?
Ben mi? Ağzımı bile açmadım. Ya izlemiş, araştırmış, gelmiş yani biraz ayıp olmadı mı?
Bak Ali, senin kara kaşın, kara gözün için gelmedi. Ben bilirim böyle tipleri. Sadece kendi menfaatleri için uğraşırlar. Yaramaz bizim işimize yani.
Ya bak tamam belki sen daha iyi tanıyorsundur bu insanları ama yani ne bileyim herkes bir değil ki. Yani sonuçta bu işi ciddi yapan bir sürü insan var.
Ya olabilir. Ona söyledim. Sana da söylüyorum. Bizim bir menajere ihtiyacımız yok. Bitti. O kadar.
Ya tamam bak, bak ya yarınki maç için bırak da ben gerileyim tamam mı?
Tamam tamam uzatmayalım. Hadi dinlen artık.
Şampiyon kartımı yırttı değil mi?
Nereden bildin?
Babam uyarmıştı. Şampiyon aksidir yapar demişti.
Wow.
Beni de kibarca sepetledi. Aslında pek kibarca değildi de.
Yani sana özel değil yani o genelde öyledir. Sert biri.
Onun için ben de seninle yalnız konuşmaya geldim.
Yani çok konuşacak bir şey yok zaten babam söyleyeceğini söyledi.
Ay söylemedim ki daha. Hadi gel bir yere gidip konuşalım.
Ya, yani bak yani bence çok gerek yok.
Sen kendinin farkında değilsin ha. Bak çok süper dövüşüyorsun diyorum. Sıkı boksörsün.
Yok ben biliyorum farkındayım.
Yani harcanıp gitmeni istemem. Ay hadi bin şu arabaya. Amma nazlandın.
<sighs> Ya bak gerçekten vaktim yok ya.
Ya bak kalktım geldim buraya kadar. Terslendim. Yılmadım bekledim. Yani bir on dakika ayıramıyor musun? Yoksa sen aynı zamanda hödük falan mısın?
Ay.
Ay asılmıyorum sana. Hadi gel. Çok profesyonel bir olay bu.
Tamam.
Tekniğin ne kadar iyi olursa olsun, ne kadar iyi dövüşürsen dövüş, destek olmadan olmuyor arkadaş. Yani bu işler böyle. P R'ın olması lazım. Reklam yapılması lazım. İyi lanse edilmen lazım.
Ne kadar çok şey lazımmış.
E tabii ne sandın? Yani tabii ki kazanmak önemli de neyi kazandığın daha önemli. Adı sana olmayan bir sürü turnuvaya katılırsın, şampiyon olursun. Ama kim duyar adını? Ne kadar para girer cebine ha?
Yani bilmem ama yani zaten ben yolun başındayım.
Nasıl başlarsan öyle gider arkadaş. Boks dünyasına bomba gibi düşmek varken niye emekliyesin? Geç başlamışsın zaten. Vaktin var mı senin buna?
Yani niyetim uzun yıllar ringlerde kalmak.
İyi de hangi ringlerde? Yani bir yüz kişilik salonlarda göstermek var kendini, bir de böyle binlerce kişilik salonlarda maç yapmak var. İstemez misin sen de Avrupa çapında olmayı, dünya çapında böyle maçların televizyonlarda yayınlanmasını, insanların seni dört gözle beklemesini, maçların dolup taşmasını? Ünlü olmayı istemez misin Ali Smith?
Ya işte bak orasını pek bilmiyorum.
İşinde başarılı olan herkes takdir edilmek ister. Yani adı duyulsun, e, bilinsin ister.
Ya tabii orası öyle de ne bileyim.
İşte biz babamla bu işi yapıyoruz. E, ün kazandırıyoruz, para kazandırıyoruz. Bütün Avrupa'daki turnuvalara katılıyor boksörlerimiz. Mesela hmm, Eric Von Dürer'i biliyorsun.
Tabii.
Günter Wolf,
Hı?
Michael Throne.
Evet.
Yani işte hepsi bizimle çalışıyor onların. O daha kimler var Avrupa'dan bir bilsem.
Kolay gelsin dayı.
İşi kuralına göre yapacaksın. Yoksa e, bir şey olduğunu zannedersin ama aslında hiçbir şey olmazsın. İşte biz babamla e, bu işten çok para kazanıyoruz. Zaten boksörlerimiz paraya para demiyor. Yani bak bir de e, burada yirmi maçtan kazanacağın parayı Avrupa turnuvalarında bir maçta kazanıyorsun. Hadi ikna et şampiyonu. Bizimle çalış. Sen de kazan, biz de kazanalım.
Aha, ee.
Vay! Selamun aleyküm. Ali kardeş, ne haber?
Sağ ol Hayri.
Hanımefendi saygılar.
Hı, teşekkürler.
Kim oluyor kendileri?
Ay, ay, e, şey...
Ay Gülce ben.
Memnun oldum. Hayri ben. Sen pek memnun olmadın galiba ha?
Yo, yo.
Korkma, kimseye söylemem. Aramızda.
Ay.
Halden anlarız icabında.
Arabada cillop ha. Kaç beygir bu?
Bu ne ya? Karaktere bak.
Ya şey Hayri kusura bakma ama e, burada biz iş konuşuyoruz. İş.
Öyle mi? Hayırlı işler. Çekirdek?
Yok, thank you.
Bir şey değil. Neyse ben kaçar. Hadi görüşürüz Ali.
Görüşürüz Hayri.
Bu kim ya?
Şaka, tam şaka oluyor kendisi. Evet. Ya bak bir şey diyeceğim. Bence kızın söylediği yanlış değil. Yani sonuçta sistem böyle işliyor.
Ya ben onların sistemini çok iyi biliyorum Ali.
Tam ne biliyorsun söyle.
Ya bak o kızın babasını tanıyorum diyorum ben sana. Gençliğimden. O zaman da bu işi yapıyordu o adam. Ama dürüst yapmıyordu işte. Ya şike yaptı bu adam, şike. Daha ötesi var mı? Ben onun yüzünden hayatımın en önemli maçını kaybettim.
Ya bak tamam da yani o geçmişte olan bir şey. Baksana herif kimlerle çalışıyor ya?
Ya Allah selamet versin, çalışsın. Beni ilgilendirmez.
Ya sırf o değil. Bence senin başka bir derdin var bu herifle.
Ali, ben onun yüzünden haksızlığa uğradım. Daha ne olsun? O adam bize yaramaz, o kadar.
Ya tam da kızının ne suçu var? Ha? Sen de duydun. İşlerini devralmış. Belki kız daha düzgün, daha dürüst bir şekilde çalışıyor. Ne biliyorsun?
Ben ne o kızla ne de babasıyla çalışırım. Ne bakıyorsun?
Yani sırf geçmişte olmuş, bitmiş bir olay yüzünden beni engelliyorsun.
Seni engelliyorum, öyle mi?
Ya bak öyle demek istemedim ama buradaki imkanı bir düşünsene. Yani daha büyük maçlar, daha büyük turnuvalar, daha fazla para kazanacağız.
Bak anında boyamışlar senin gözünü. E git kabul et o zaman. Ne duruyorsun?
Ya bak sen de biliyorsun, senin rızan olmadan ben bir adım atmam.
Atma o zaman. Yanlış yola sapma. Dur durduğun yerde işte.
Tamam, tamam yani.
Bak sana söylüyorum Ali. Bırak onlarla çalışmayı. Eğer görüşürsen ben yokum ona göre.
Ha o kadar yani.
O kadar.
Ya cidden yani. Efendim?
Ali, Aslı geldi mi oraya?
Ne?
Aslı diyorum, geldi mi sizin eve?
Nasıl gelsin derin?
Hastaneden kaçmış.
Nasıl yani?
Ne olmuş?
Ebru teyze aradı eve geldi mi diye. Her yerde aramış yokmuş. Deli olacağım ya. Nerede olabilir bu kız? Hay Allah. Neyse ben telefonu meşgul etmeyeyim. Belki bir haber gelir.
Hay
Allah ya. Hay Allah.
Ah Aslı ah.
Allah Allah, nasıl kaçmış bu kız hastaneden ya?
Ne bileyim ya.
Ya nereye gider ki bu kız bu saatte?
Allah vere de başına kötü bir şey gelmiş olmasın.
Ona da yazık ya. Yardım etmek lazım. Niye baktın kötü bir şey söylemedim ki? Acıyorum kıza, ne var? Hasta yani, ilgilenmek lazım.
Ya anne, şey, Bora nerede? Dükkanda mı?
Yok ya, nerede? Ben kapattım dükkanı geldim. O çıktı, işi varmış beyefendinin.
Ne işi?
Gönül işi. Ama sonunda attıracak benim fişi. Nereye?
Biraz hava alacağım.
Bu saatte? Allah Allah. Nesi var bunun?
Bana bozuldu.
Ha.
Bora? Bora? Hey, ne oldu? Bora, Bora iyi misin? Ha?
Bir hasmı, düşmanı var mı bildiğiniz?
Ama Derin'in haberi olmayacak. Riskli bir hamileliği var. Stresten kaçınması lazım.
Yani yoktu. Yani benim bildiğim yoktu.
Son zamanlarda görüştüğü şüphe çekici birisi var mı?
Ay, hayır. Yok.
Peki sizin şüphelendiğiniz biri var mı?
Ali Derin'in stresten uzak durması lazım.
Derinin stresten uzak durması lazım.
Yok. Yok. Pardon ya.
Yakın çevresinden kimleri tanıyorsunuz?
Ya e, yani aslında birkaç ay oldu tanışalı, o yüzden yani kendisini çok iyi tanımıyorum. E, sadece kimsesi olmadığını ve tek başına yaşadığını biliyorum. O kadar.
İmzalayıp gidebilirsiniz. Daha sonra tekrar ifadenize başvurabiliriz.
Nöbetler.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.